Ünlü şarkıcı Teoman'ın söz ve müziği kendisine ait şarkısının reklamlarda rızası dışında kullanıldığı iddiasıyla bir prodüksiyon şirketine açtığı manevi tazminat davasında mahkeme alınan bilirkişi raporuna göre eserin farklı olduğu gerekçesiyle davanın reddine karar verdi. Ünlü şarkıcı bu haberle adeta yıkıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şarkıcı Teoman'ın iki bin bir yılında çıkardığı Gönül Çelen adlı albümünde yer alan söz ve müziği kendisine ait Mavi adlı şarkının reklamlarda izinsiz kullanıldığı iddiasıyla iki bin on altıda bin liralık maddi, beş yüz bin liralık ise manevi tazminat talebiyle açtığı dava karara bağlandı. İstanbul birinci Fikri ve Sinayi Hakları Hukuk Mahkemesi'nde görülen duruşmaya tarafların avukatları katıldı. Mahkeme dosyanın bilirkişiden döndüğünü ve rapora göre reklam filmlerinde herhangi bir ihlal bulunmadığı, eserlerin tonlarının, melodilerinin farklı olduğu ve her bir eserin kendine özgü olduğu, benzerlik olmadığı belirtildi. Duruşmada davacı Teoman'ın avukatı itirazlarının devam ettiğini belirterek davanın kabulünü istedi. Davalı prodüksiyon şirketi avukatı ise ihlal olmadığı ve bunun bir bilirkişi raporu ile sabit olduğunu söyleyerek davanın reddini talep etti. Mahkeme bilirkişi raporunu da dikkate alarak eserlerin farklı olduğunu araştırılarak başka hususun kalmadığı gerekçesiyle davacı Teoman'ın beş yüz bin liralık manevi tazminat talepli davasının reddine karar verdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.